Tam sayı çeşitleriyle devam edeceğiz yolculuğumuza. Ee, yani tek çift sayılara bakacağız diğer bir deyişle arkadaşlar. Şimdi şöyle özetleyelim tek ve çift sayıları. Ee, tek sayılar ikinin katı olmayanlar, ikiye bölünmeyenler. bir, üç, beş, yedi, eksi sonsuza kadar gidiyor. Eksi bir, eksi üç, eksi beş diye. Genel olarak da iki n eksi bir ile ifade edilebilirler. Edilmeseler de olur. Sıkıntı yok. Tek sayı. Bildiğimiz. ikiye tam bölünenleri de çift sayı diyoruz. sıfır, iki, dört, altı sonsuza kadar. Eksi iki, eksi dört, eksi altı, eksi sonsuza kadar devam eder. Bunları da genel anlamda iki n'le gösteririz. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlarla ilgili soru tarzlarını beraber göreceğiz. Yorumlarını göreceğiz ama onun için önemli bir yatırım yapmamız lazım. Şimdi tek sayıları T ile, çift sayıları da çift ile, Ç ile gösterelim. Şimdi bunların toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri hakkında yorum yapacağız. Önce toplama çıkarmayla başlayalım. Toplama çıkarmada durum şöyle. Eğer sayıların türü aynı ise toplamları da farkları da çift eder. Eğer türleri farklıysa, yani biri tek biri çiftse o zaman farkları ve toplamları tek eder. Bunu da burada ifade ediyoruz. Tek sayıların toplamı farkı e, tek eder, e, şey, çift eder e, toplamı farkı. Çift sayıyla tek sayının toplamı da tek eder. Bunu aslında çift sayılar için de söyleyebiliriz. Yani çift artı çift çift eder. Çift eksi çift yine çift eder. Toplama çıkarmanın ayrımı yok arkadaşlar. Türler aynıysa çift eder, farklıysa tek eder. Öyle aklımızda kalır. Şimdi çarpmayla devam edeceğim. Şimdi çarpma e, önemli. Çarpmada şöyle bir genelleme yapabiliriz. Daha çok e, burada yorum soruları çıkıyor karşımıza fazla. E, bir çarpımsal ifadenin içerisinde sayılar tam sayı olmak koşuluyla bir tane çift sayı varsa sonuç kesinlikle çifttir diyebiliriz. Yani nedir dediğimiz? Bir şey çarpı bir şey çarpı bir şey, istediğin kadar çarp, içinde örneğin iki varsa sonuç ne olur? Çarpılanların ne ettiği önemli değil. iki ile çarpılan çift olur. Onun için içerisinde çift çarpan varsa sonuç çifttir. Şimdi tekle ilgili de enteresan bir şey söyleyeceğim. Bir çarpımsal ifade, ifade düşünün mesela. A çarpı B çarpı C, sonuç tek olsun. Bu sonucun tek olabilmesi için çarpılanların hepsinin ayrı ayrı tek olması gerekir. Yani burada A da tektir, B de tektir, C de çift, tektir. Herhangi biri çift olursa sonuç zaten çift olur. Dolayısıyla hepsinin tek olması lazım. Yani ne diyoruz duruma? Çarpımda bir tane çift varsa sonuç çifttir. Sonucun tek edebilmesi için çarpılanların hepsinin tek etmesi gerekir. Yani iki sayı çarpıldığında tekse sonuç, sayıların ikisi de tektir.
Şimdi bunu da burada ifade ettik. Çarpım kısmını. Şimdi kuvvetle alakalı bir şey söyleyeceğim ama ondan önce bir de bölmeden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bölmenin teklik çiftlik açısından bir genellemesi yoktur. Onun için de yorum değeri de yoktur. Yani şöyle ifade edeyim. Örneğin bir tek çift sayıyı mesela bir çift sayıya böldüğünüzde sonucun ne etmesini umarsınız? Çift mi tek mi? Her ikisi de olabilir. Mesela on iki bir çift sayı, dört de bir çift sayı. Böldüm üç tek. E on iki çift sayı, iki de çift sayı. Böldüm altı, e çift. Hani buna çift bölü çift bölü çift. Konuşamadım. <laughs> ne, ne ediyor? E, tek ediyor da çift ediyor diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. O yüzden yorum yapılamıyor. Bir genelleme de yapmıyoruz o yüzden. Şimdi kuvvetle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu önemli. Arkadaşlar kuvvetin pozitif tam sayı olduğu durum için konuşuyorum. Bakın iki tane önemli şey söylüyorum. Bir tam sayı olacak, iki pozitif olacak kuvvet. Bu duruma istinaden diyorum ki bir çift sayının bütün kuvvetleri çift. Çift sayıların bütün kuvvetleri çift. Tek sayıların da bütün kuvvetleri tektir. Yani kuvvet teke çifte etki etmez. Bakın çiftin kuvveti çift, tekin kuvveti tek. O zaman kuvvet pozitif tam sayısı. Biz şunu diyebilir miyiz? Kuvvet, madem sen bir şeye etki etmiyorsun, senin işin ne? Yani bir işe yaramıyorsun anlamında söylüyorum. O zaman kuvveti atsak bir sorun olur mu? Yani şunu kastediyorum. Örneğin iki üzeri otuz yedinin yorumu soruluyor mesela. otuz yediyi boş ver. iki çiftse çifttir. beş üzeri on dört nedir? on dördü boş ver. Kuvvet önemli değil. Kuvvetin tek çift olması da önemli değil. Sayı önemli burada. Tabandaki sayı. iki çiftse sonuç çift, beş tekse sonuç tek. Ama kuvvet ne ise söylüyorum? Pozitif sayısı söylüyorum. Şimdi bunu niye özel olarak belirtiyorum? Onu hemen bir şöyle anlatmak istiyorum. Mesela diyelim size sorsalar, deseler ki iki üzeri a çift midir tek midir? Hemen atlayıp da e, çifttir dememelisin. Neden? Sen diyeceksin ki bana a'yı söyle, ben de sana onun tek çift olduğunu söyleyeyim. Ne demek bu yani? Bu a mesela sıfır olsa iki üzeri sıfır bir olur. Yani hep çiftti. Bak tek oldu. Ya da diyelim bu a değeri mesela eksi bir olsa iki üzeri eksi bir ne olur? iki üzeri eksi bir değeri ne olur? Ne olur? bir bölü iki olur. Yani bunun teki çifti olur mu? Rasyonelin teki çifti olmaz. Tek çift tam sayılara mahsus bir kavram. Dolayısıyla bu ne zaman bu yorum yapılıyor? Biraz önce bahsettiğim yorum. Kuvvetin pozitif tam sayı olduğu durumda. Yani derse ki A <clears throat> bir pozitif tam sayıdır. O zaman evet bu iki üzeri A kesinlikle çifttir deriz. Demezse yorum yapamayız. Bu çok önemli.
Faktöriyellerle ilgili bir şeyler çıkıyor bazen sorularda. Biliriz. sıfır faktöriyel mesela bir. Ee, bir faktöriyel yine bir. Bunun dışında iki faktöriyel iki. birden ikiye kadar. üç faktöriyel bir, iki, üçü çarpacağız altı. iki faktöriyel ve sonrası kesinlikle çifttir arkadaşlar. Bu önemli. Ee, bir de ardışık sayılarla ilgili bazen yorum soruları içerisinde geçiyor. Bakın x çarpı x artı bir. Bu biçime dikkat edin. Ee, bunlar ardışık sayı değil mi? Bir diğerinden bir fazla. Dolayısıyla bunların çarpımı daima çifttir. Mesela üçe dört gibi, dörde beş gibi, beşe altı gibi. E, ardışık çünkü biri tekse öbürü ne olacak? E, çift. E, çift olacaksa çarpım ne olacak? E, çift olacak. Bundan mütevellit. Bilgimiz bu yöndedir değerli arkadaşlar. E hadi bir tane soru yapalım da bilgilerimizi ete kemiğe büründürelim. Saygıdeğer arkadaşlarım diyor ki aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? <laughs> Hangisi tek tam sayıdır? Tek. Şimdi bu kuvvetlere baktığınız zaman pozitif sayı olduğunu görüyorsanız ne yapacaksınız onları? Atacaksınız. Sallayın gitsin kuvvetleri. Mesela şöyle diyelim. beş üzeri dokuz. Salla dokuzu gitsin. Salla üçü gitsin. beş beş daha on nedir? Çift. Bu olmaz. ikiyi salla. ikiyi salla. Kuvvetleri at. altı kere yedi kırk iki. Bu da değil. ikiyi salla. üçü salla. üç kere beş on beş. iki daha on yedi. Bu tek. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Cevabımız C seçeneği. iki, üçü salla. yedi kare. Şimdi bunu yapayım mı? yedi kare. <laughs> yedi kare yedi kırk dokuz artı yedi elli altı yapar. Bakın bu da çift. Hocam bunu gerçek işlemlerde de yapabiliyoruz mu diye soran arkadaşlar oluyor. <laughs> ee, lütfen şaka yapmayınız. Bu sadece teke çifte bakarken yapıyoruz. Yoksa niye atalım bunları? Salla bu kuvvetleri abi. iki bin on beş artı üç iki bin on sekiz. Ne oldu? Bu da çift oldu. Cevabımız zaten C'de bulmuş idik. Bu yol iyi bir yoldur. Kuvveti pozitif tam sayı veririz. Diyor ki n bir pozitif tam sayı ve n kare artı üç çift sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? N tam sayı tamam. Hocam n kare artı üç çift sayı diyor ya. Bu tek sayı çift sayıda kuvvet pozitif olduğunda atıyorduk ya. Evet. Burada da atabilir miyiz? E niye atamıyorsun? Atarsın tabii. ikiyi salla gitsin. Önemli değil bu. N artı üç çift sayısı n ne olmalı? Mesela iki olsa beş olmaz. bir olsa dört olur. İşte aynen böyle mahalli dille yorum yapacaksın. Yani buradaki n sayısı tek olmalı. Peki bu n sayısının tek olduğunu biliyorsak buna bir değer verebilir miyiz? Kesinlikle verebiliriz. Tek diyorsa çak biri, çift diyorsa çak ikiyi geç.
Yani n'e bir yazıyorum madem tek sayı. Yazıyorum bir kolay sayı olduğu için. Ee, bir n yerine bir yazarsam kuvvet önemli değil. birin bütün kuvvetleri bir. Burası beş yapar. N'e bir yazarsam burası yedi yapar. N'e bir yazarsam iki üzeri bir, üç üzeri bir topla beş. N'e bir yazarsam bir üzeri beş ne yapar? bir yapar. Artı beş üzeri bir de beş yapar. bir beş daha altı yapar. Evet, bu cevabımızmış. Ee, yine n'e bir verirsek e, birin dördüncü kuvveti bir, iki kere bir, iki toplarsak üç. Bu da olmaz. Doğru cevabımız D seçeneğindedir. Bakın buradan şöyle bir bilgiye de bağlayabiliriz bunu. <clears throat> Sayının tek ya da çift olduğunu biliyor isek yorum yaparken onların yerine sayı kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Bir tane daha benzer bir soru. Diyor ki n pozitif tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima tek? Bak bu sefer dememiş tek çift. Tam sayı demiş. E peki burada ne yapacağız? E, hocam burada da şöyle bir yol öneriyorum. Tam sayı dediği için tekini çiftini bilmiyoruz. Eğer ki tekini çiftini bilmiyorsak sayın hocalarım bu sayıya bir tane tek bir tane çift sayı veririz. Çiftleri temsilen sıfır. Güzel sayıdır, baba sayıdır. İleride anlatacağım. Tekleri tam temsilen de bir veriyorum. Şimdi sıfırı veriyorum. Burası sıfır olur. Tek diyor bu olmaz. Elendi cevap. Değil. Sıfırı veriyorum. Kuvvetleri sıfır olur. Elendi. Bak ne kadar kolay oluyor işlemler, görüyor musun? O yüzden sıfır baba sayı. Sıfırı verdim yedi. Tek. Tek dursun. Hemen işaretleme. Çünkü sıfır olduğunu bilmiyoruz. İkisini de koyacağız. Sadece tek değilse eliyoruz. Sıfır verdim arkadaşlar. iki kere bir iki çıktı burası. Bu da elendi. Sıfır verdiğimde arkadaşlar bakın burası. Çarpılan şeyle sıfır olacak. Şöyle sıfırla çarpılan sıfır. Eksi iki eşittir eksi. Çok şanslıyım. Bir sıfır vererek buldum. Tek. C seçeneğiymiş. Ama normalde bir tane daha olabilirdi arkadaşlar. Çünkü sıfır verince direkt olmaz. Ee, olmayabilir daha doğrusu. Diyelim bir seçenek daha olsaydı. iki tane e, tek olsaydı. Bu sefer biri verecektim. Bir verdiğimde de eğer yine tek çıkıyorsa o zaman daima tektir diyecek. Yani bir tek bir çift koyacağım. Her iki durumda da tek çıkan işaretleyeceğim. Mesela şu C seçeneğini buldum ya, buna bir de bir yazayım. Bak gene teki verecek. Eminim verecek. Verelim mesela. Ne veriyoruz abi? Abi ne vereyim abime, ne vereceğim bana? Verdim bir abi. Burası ne çıktı? dokuz. Bak gene tek oldu. sıfır da versen yedi oluyor tek. bir de versen dokuz oluyor yine tek. Yani her türlü tek çıkıyorsa işaretliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği.
Evet, bir tane de yorum sorumuz var. Bakalım. A B C birer tam sayı olmak üzere A artı B eksi on beş bölü üç C eşittir iki olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar bölme hakkında bir yorum yapamadığımız için önce içler dışlar çarpımı yapacağız. A artı B eksi on beş eşittir altı C. Tamam. Bu altı C, C'yi boş ver. Bilemeyiz C'yi ama altı C'nin kesinlikle çift olduğunu söyleriz. Değil mi? E peki burası çiftse sağ tarafta çift olacak. Şu A artı B hakkında bana yorum yapmanızı rica ediyorum. Çünkü on beşi biliyoruz tek. E on beş tekse sonucun çift olması için A artı B'nin ne olması lazım? Mesela kafandan sayı düşün. on altı olsa bir olmaz. on yedi olsa on yediden on beş çıksa iki çift olur. Evet gibi. Böyle yorumlayabilirsin. A artı B'nin tek olması lazım. Çünkü tek eksi tek çift eder. Bakın dikkat ettiniz mi? A'ya B'ye ayrı ayrı bakmadım. Direkt A artı B'ye bak. Bütün bu bilgiler ışığında A artı B'nin tek olduğunu buldum. Şimdi bunu yorumluyorum. Eğer iki sayının toplamı tekse bunlardan biri çift, diğeri tek olmalıdır. Yani o zaman A çiftse B tektir. A çiftse B tektir. A tekse de B çifttir. Bu ikisinden biri cevap olacak. Seçeneklere bakalım. C hakkında bir kere yorum yapılamaz arkadaşlar. Çünkü C çifttir diyemeyiz. Biz altı C çift dedik. altıdan mütevellit çift dedik. Sen o C'ye bir yazsan da altı kere bir altı çift olur. iki yazsan da altı kere iki on iki çift olur. Tek de çift olsa altı C çift. C'yi salla. Biz şu cevabı arıyoruz. C, e, A örneğin e, çiftse B tektir. A tekse B çifttir. Bunların hangisi var? Bakalım. A çift ise B çifttir. Yalan. A çiftse B tektir. Bu doğru. Daima doğru. Bu ikisinden biri olacak. A çiftse B tektir. A tekse B çifttir. Doğru cevabımız D seçeneğinde olacak. Evet. Arkadaşlar pozitif negatif sayılarla yolculuğumuza devam ediyoruz. Pozitif negatif sayılarla ilgili kısmı bizi ilgilendiren kısmı şu. İşaret incelemesi yapacağız. Sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar diyeceğiz. Şimdi sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar diyor ve neyle gösteriyoruz? Artıyla gösteriyoruz. Efendim A büyük sıfır şeklinde de ifade edebiliriz. Eğer bir A sayısı sıfırdan büyük. Şimdi e, sıfırdan küçük olanlara da negatif sayı diyoruz. Eksiyle gösteriyoruz. Negatif sayıların da tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir. Bu bilgi sizde mevcut olsun.
Fakat şimdi ben e, burada önemli bir yorum anlatacağım size arkadaşlar. E, kaynaktan bağımsız olarak. Şimdi işaret incelemesi sorularını çözerken bize çok lazım olan bir bilgi var, onu anlatacağım. Şimdi e, tek kuvvetle çift kuvveti anlatacağım. Ama tek çift sayılarla karıştırmayın sakın. Şimdi arkadaşlar bir sayı eğer pozitif olursa tek kuvveti yine pozitif olur. Bir sayı negatif olursa tek kuvveti yine negatif. Yani tek kuvvet işarete etki etmez. Artıysa artı olur, eksi ise eksi olur. O zaman sen de dersin ki tek kuvvet giren olduğu gibi çıkıyor. Artı artı eksi eksi. Sen ne iş yaparsın? Der ki ben etki etmem işarete. O zaman eğer işarete etki etmiyorsa tek kuvvet bir işe yaramıyordur. O yüzden işaret incelemesinde tek kuvvetleri at gitsin diyorum. Nasıl yani? Mesela diyelim bir yerde B üzeri yedi gördün. yediyi salla. Ne zaman sallayayım? İşaret incelerken. Tamam. C üzeri üç salla gitsin. Tek kuvvetleri atıyor. İkinci önemli bilgi bakın. Çift kuvvetle ilgili. Pozitif sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif sayının da çift kuvveti pozitif. Yani burada çiftin dominantlığını görüyorsunuz. <clears throat> Sayı ne olursa olsun, pozitif de olsa, negatif de olsa çift kuvveti daima pozitif. O yüzden daima pozitiftir. <clears throat> Ve pozitif olan da işarete etki etmez arkadaşlar. Artı bir şeye etki edemez. Bakın artı ile artıyı çarparsanız artı olur. Artı ile eksiyi çarparsanız eksi olur. Artı etkisiz. Yani işaret neyse o. O yüzden bunu bağlayayım. Size lazım olan kısmını vereceğim. Bu anlattığım ispat kısmıydı. İşaret inceler iken yine diyorum. Çift kuvveti, çift kuvvetli daha doğrusu harfleri daima pozitif oldukları için top yekün at gitsin. Türkçe meali, yani bir yerde a kare gördünüz. A kare doğrudan sallanır. Bir yerde c üzeri dört gördünüz. Hepsini at gitsin. Yani tekte sadece kuvveti atıyoruz. Çiftte tamamını atıyoruz. Esprisi bu. Bir örnek yapayım. Ne demek istediğimi anlatayım. Şekle bakınız. Abidik gubidik bir sürü ifade. Diyor ki böyle olduğuna göre A B C sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş? Şimdi kuvvetlere bakalım. Çift kuvvetli olanları topyekün atacağız arkadaşlar. Top yekün atacağız. Ben de atıyorum. Şu an bir e, göz boyama yapacağım şimdi.
A kareyi salla gitsin. Çift kuvvetliydi, at gitsin. Tamamen atıyoruz. Diğer sayılarımız da tek kuvvetli olanların da sadece kuvvetini atıyoruz. Bakın buradan üçü salla gitsin, beşi salla gitsin, üçü salla gitsin. Ne yaptım arkadaşlar? Gördünüz. Tek kuvvetli olanların kuvvetini çifti de tamamen attım. Ne kaldı geriye? Vallahi cevap kaldı. Nasıl yani? Şurada ne yazar? B küçük sıfır. Ne demek? Yani B eksi. B çarpı C küçük, yani o da eksi. E peki B eksi ise o zaman C ne olmalı? Sonucun eksi olması için. E C'nin artı olması lazım. Eksi ile artıyı çarparsam eksi olur. E bu durumda C'yi de buldum artı. Tamam. Bir in aşağı. B'yi buldun eksi, C'yi buldun artı. Bunların çarpımı A B C'nin çarpımı sıfırdan büyük mü edecekmiş? Evet. Yani artı mı edecekmiş? Evet. O zaman A eksi C, e, pardon B eksi C artıysa A ne olmalı? Cevap verelim. Artı ile eksinin çarpımı eksi yapar. E sonucun artı etmesi için sanırım A'nın da eksi etmesi gerekiyor. Çünkü eksi çarpı eksi değil mi? Artı artı ile çarparsak artı etsin diye. Sonuç sıfırdan büyük olsun diye. Bu durumda A da eksi olur. Doğru cevap da eksi eksi artı olur. Nerededir kendisi? E seçeneğinde mevcut. Bu da karizmatik bir yoldur değerli arkadaşlar. Kuvvetten bağımsız bir soru çözelim. Bu sefer bir sıralama soruyor. Yukarıdaki ifadelere göre X, Y, Z için aşağıdakilerden hangisi doğru? E burada zaten yazıyor X sıfırdan küçük. Evet. X sıfırdan küçük yazıyor. Yani X negatif sayı. X ile Z'nin çarpımı da sıfırdan küçükmüş. E, X eksi ise o zaman Z artı olmalı. Sıfırdan küçük olsun diye. Şu alt kısımdaki yorum biraz garip olacak. Çok dikkat ediniz buraya lütfen. Diyor ki X çarpı Y eksi Z sıfırdan küçük. X çarpı Y eksi Z sıfırdan küçük. Arkadaşlar sıralama işte burada keşfedeceğiz. Sıfırdan küçük demek yani eksi olacak demek bu. E peki X sayısı nedir arkadaşlar? Eksi. X eksi ise Y eksi Z ne olmalı? Artı olmalı. Eksi ile artının çarpımı ne yapar? Eksi. E dolayısıyla biz Y eksi Z'nin ne olduğunu bulduk. Ne olduğunu bulduk? Artı. Ne demek artı yani? Sıfırdan büyük demek. O zaman Y Z'den büyük çıkar. Evet. O zaman iş biter. Neden? Y'nin Z'den büyük olduğunu buldunuz. Şuradaki işaretlere bakın arkadaşlar. Y Z'den büyük. Acaba Z artı X de eksi olduğu için Z de X'ten büyük olmaz mı? Çünkü bu pozitif, bu negatif. Pozitif negatiften daha büyüktür. E Z de zaten e, Y de zaten Z'den büyüktü. Böylece sıralamayı oluşturmuş oldum. Büyükten küçüğe doğru. Y büyük, Z büyük, X de doğru cevap C seçeneğinde olacaktır saygıdeğer arkadaşlar. Evet. E, bu bölümün de sonuna geldik değerli arkadaşlarım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.